Herkese merhaba sevgili hıridarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhane kanalına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah her şey yolundadır. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Fakat aramızda bazı insanlar için iyi gitmeyen işler oluyor, iyi gitmeyen durumlar oluyor. Bazılarımız bazı konularda imtihan ediliyoruz. Mesela bir abimiz şu anda hastalıkla imtihan ediliyor. Maalesef kendisi bir kalp rahatsızlığı çekiyor. Xeyyam Ehmedli. Onun için bu videoyu çekmek istedik. Ona moral olsun diye buradan dualarımızı, güzel enerjilerimizi, güzel dileklerimizi gönderelim. Kendisine selam gönderelim diye hasta yatağında inşallah hem şifasını bulur hem bizim sayemizde moral bulur diye bu videoyu çekmek istedik arkadaşlar. Bu videoyu çekmemize sebep olan Bilesen Şair videosunda alta yorum yapan sevgili takipçimize teşekkür etmek istiyorum. Buraya birazdan adını koyacağım. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur siz muhtemelen yorumunu da. Onun sayesinde bu videoyu çekiyoruz. Çok sağ olsun. İnşallah Xeyyam abi de sağ olur. Kendisi ünlü bir meyhanacı de gelsin programında Aydın'la, rahmetli Aydın'la yıllar evvel yapmış olduğu bir değişmeyi e, inceleyeceğiz burada. Buyurun çok uzatmadan konuya doğrudan doğruya bağlanalım arkadaşlar. Buyursunlar.
Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ay tələbəni ustadı qoyaram bir yana, hər ləzzəti dadı qoyaram bir yana, bu duz çörəyi zadı qoyaram bir yana, dağdaram aydın səni esser kimi, dağdaram aydın səni esser kimi, yoxdursa bazarda yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Zaten isimler yazıyor arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz üzere iki kişi var. Xeyyam abi, o demin görmüş olduğumuz abimiz. E, Aydın'ın da rahmetliyi de tekrar bu prime döneminde görmek bizi mutlu etti. Yer verdiğim için ben mutluyum. Eminim ki sizler de çok mutlusunuz onu görmekten.
Hə, yaxşı dinən ki, verim qiymətvi mən, göstərginən bir görüm qüvvətvi mən. Sənin nəyin ki, didərəm ətvi mən, əridərəm sümüyüvü də lazer kimi, əridərəm sümüyüvü də lazer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ay istəmirsən ki işlərin nəs gələ, çağır Xəyyamı köməyə bir kəs gələ, çağır birini köməyə hansı kəs gələ. İstəyirsən aydın yaxşı səs gələ, dur bir oyna ginən Jennifer kimi, dur bir oyna ginən Jennifer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Maşallah zor həvəs gəlib sənə, mən demirəm xeyir nəs gəlib sənə. Özün oynamısan, səs gəlib sənə. Bilmirəm tapmısan milyoner kimi, bilmirəm tapmısan milyoner kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi.
Burada cinas yaptı Aydın arkadaşlar. Bilmiyorum milyoner gibi, milyoner kimi bulmuşsun diyor. Yani o kimi, sondaki kimi gibi değil. Milyoner kimi? Kim? Anlatabildim mi bilmiyorum arkadaşlar. Çok iyi bir anlatıcı olmayabilirim bazı konularda ama buna cinas deniyor işte bu kafiyeye. Mesela bunu kimler yapmıştı? Bilesen Şair videosunda Şememen söz koşayım, koşum, e, Gülesen şair, Gülesen demişti mesela. Gülesen'i yine anlatamadım. <laughs> Yine anlatamadım arkadaşlar ama anladığınızı tahmin ediyorum. Cinas. Bunun için çalışacağım, size anlatacağım. Mesela şeyde de bunlar gelip Meydan Edir Maçtağ'da videosunda da Terlan yapmıştı bunu. Hatırlıyor musunuz? Bu e, herkes kan edir, an edir, zan edir falan diye giderken kafiye Allah bu Farat'tır ya nedir demişti. Ya nedir? Mesela o an edir'i ya nedir diye e, bağlamıştı kuplenin sonunda. Yani bu cinası çok yapıyor şairler. Çok da güzel yerinde oluyor.
Qabağı var, Aydın toy əhlidir ki, kef damağı var. Zarafat eyləmirəm ki, oynamağı var. Toçlu cənab qızıl şiləgər kimi, toçlu cənab qızıl şiləgər kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Arkadaşlar çok araya girmeyeceğim ama burada girmem lazım. Bu Kızıl Şılyager dediği e, Faik Ağayev diye bir sanatçının, bir şarkıcının lakabıymış. Bunu söylemek istedim.
Bir söz dinən mən baxım kulturnuva, mən nə deyim belə coni qalnuva. Məcbur edirsən ki məni alnuva, vurum qoyun metka snayper kimi, durum qoyun metka snayper kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Məni tay bilmə elşənə, Oqtaya, səni görüb çıxmayasan heç gələn yaya. Bir oğlan olsa buraxsaydım maya, bir pullu insan buraxsaydım maya, öldürərdim Aydını killer kimi, öldürərdim Aydını killer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Hə, güzgüdə Xəyyam ki görür əksini, səhv salır Aydınla özü çəksini. Üç barmağın qəddələyib ikisini, üstümə tuşlayıb mauzer kimi, üstümə tuşlayıb mauzer kimi. Qabaqda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Mən gərəydi bundan da məğrur olum, mən gərəydi bundan da məğrur olum, bu Aydını sıxmağa məcbur olum. İnşallah vaxt gəlsin məşhur olum. Disk daşıyarsan prodüser kimi, disk daşıyarsan prodüser kimi, yoxdursa bazarda yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Hə, səndə olsa bizdə olan istedad, bu söz, bu hörmət, bu şərafət, bu ad. Allah bilib dəviyə verməyib qanad. Qan utdurardın bizə Hitler kimi, qan utdurardın bizə Hitler kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi.
Hə, Hitler ölüb Aydın oturub ağlasın, bilməyir qırx gecə ürək dağlasın, yazıq gərək qırx gün ürək dağlasın, İstədi Hitler kimi bığ saxlasın, dəllək əyri düzəltdi bu fer kimi, dəllək əyri düzəltdi bu fer kimi. Ha, yoxdur sənin yerin Aydın yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ha, bu hələ bir iki deyir elə düşməni ilə, Aydın deyir sözün həmişə təni ilə. Ayaqqabımı giymə mənim, məni ilə. Deyil razmerin eyni razmer kimi, deyil razmerin eyni razmer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ay, İlham atın minib özün çapkinən, çörəyini get təndiri və yapkinən. Dost elə şeydir ki birini tapkinən, gündə birini değişmə pol ver kimi, gündə birini değişmə pol ver kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Hə, bütün günü çayxana çay ləbləbi, adım da qoyub Əhmədli məktəbi. Nə əskərin yaxşı bax gəlir təbi, heç afserin də demir afser kimi, heç afserin də demir afser kimi. Bazarda yoxdursa yerin.
Ay, Əhmədlini nə xeyli gözləyənlər, o məktəbdə var sözü düz deyənlər, Aydın kimi kalandı söz deyənlər, bir ucdan da gəlir broiler kimi, bir ucdan da gəlir broiler kimi. Meyxanamız getdi düz alver kimi, bazarda yoxdursa yerin yer
Broiler de tavukmuş arkadaşlar. Yani organik olmayan böyle yapay yetiştirilmiş tavuklara broiler deniyormuş.
kimi.
Ay, Xəyyam çıxa bilməyəcək bu tordan, öləndə xortlayıb çıxar bu cordan. Güldanı burdan qoy stolu oradan. Mənə əmir vermə dizayner kimi, mənə prikaz vermə dizayner kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ay, mənə Aydın öyrətmə gəl qafiyə, mənə Aydın keçməyindən tərbiyə, mehmandan alcan hərdən bir qafiyə, məndən ona, ondan mənə deyə deyə, qarışdırdın ortanı mikser kimi, qarışdırdın ortanı mikser kimi. Arada yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Hə, Xəyyam hücumlarıma məruz olubdu, Aydının sözləri elə duz olubdu. iki min bir, iki min doqquz olubdu. Yenə də mənəm sənətdə lider kimi, yenə də mənəm sənətdə lider kimi.
Qabaqda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Ay iki min doqquz Aydının yoxdur yeri, bu doqquzda Aydının yoxdur dil. Bu illərdə Aydının yoxdur yeri, onun mənlə alınmaz söz alveri. İndi mənəm meyxananın lideri, nə düşmüsən ortaya makler kimi, nə düşmüsən ortaya makler kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
Aydın deyən meyxananı dadmısan, deyəndə göz qaşını da oynatmısan. Beş dənə zajqalkamı fırlatmısan. Tanıyırlar onsuz səni şofer kimi. Tanıyırlar onsuz səni şofer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi.
Mənim Aydın kitablardı ustadım, mənim Aydın kitablardı ustadım. Hələ onlardan gəlibdi ləzzət dadım, hələ onlardan gəlibdi ləzzət dadım. Əgər olsaydı mənim şoför adım, minib sürərdim səni Xammer kimi, minib sürərdim səni Xammer kimi. Nə düşmüsən ortaya makler kimi, bazarda yoxdursa yerin yer kimi.
Ha, bayaq da açmışam qulaq bəstövə, Aydın gələr şəfa verər xəstövə. Sən məni qaz qatışdırma dəstövə. Atdelni planetəm Yupiter kimi. Planetəm Atdelni Yupiter kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, olmayacaq alverin alver kimi.
Ay Aydın, bura sənin üçün böyük səhnədir. Sən bilirsən məhəllə bizim məhəllədir. Aydını tanıyıram başqa fəhlədir. Amma bir də yerişi var ki mer kimi. Amma bir də yerişi var ki mer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi, tutmayacaq alverin alver kimi.
İmtahan eylə, gəl Aydını yoxla, tut bunun qulağın divara mıxla. Partlayacaqsan məsafəvi saxla, özünü atırsan o da şifer kimi. Özünü atırsan o da şifer kimi. Bazarda yoxdursa yerin yer kimi.
Ay bizim bu elə qafiyəmiz son olsa, meyxanamız doqquz olsa on olsa, sayın sənin doqquz olsa on olsa, məşədi bir də işlənmiş telefon olsa, değiştirərdim bunu barter kimi, değiştirərdim bunu barter kimi, tutmayacaq alverin alver kimi, mıxlayaram səni dama.
Arkadaşlar De Gelsin programı dedim ama De Gelsin programı değildi bu. Bu Bir Başa programıydı. Sonradan fark ettim ben de. Kusura bakmayın, biz Azerbaycan'da bu tip televizyon programlarının olduğunun hepsine ben e, De Gelsin diye aklımda kalmış. Nasıl bizde Pimapen, Sanaya böyle bunlar ismini verdiyse o programlarda De Gelsin diye kalmış aklımda. Yusuf abinin programıydı. Kendisini de gördük orada. Hatırlarsanız şuraya linkini bırakıyorum. Kadın meyhanacı videomuzdan, ki o da çok güzel bir videomuzdu. İzlemeyenlere şiddetle, hararetle izlemelerini tavsiye ederim. Orada da Yusuf abinin bir programı Oktay'la Semire'yi birleştirmişti. Burada da Xeyyam abiyle rahmetli Aydın abiyi birleştirmiş. Aydın tabii genç yaşta vefat ettiği için hiç kendisine abi diyesim gelmiyor ama rahmetli bizden tabii yaşça nereden baksanız on yaş falan büyüktü abimiz diyen. Xeyyam abiye de buradan sevgili arkadaşlar e, Tekrar başta söylediğim gibi şifa diliyorum. Kendisine sabır diliyorum. Abi Türkiye'de de seviliyorsun ve takip ediliyorsun. İnsanlar sana buradan dualarını gönderiyorlar. Ben de buradan senin için dua ediyorum. İnşallah iyileşirsin. Kendine dikkat et. Sağlığına dikkat et. Hiçbir şey için kendini üzme. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşursun sen de diyelim. Sizlerden de bir ricam var sevgili takipçiler, sevgili hıridarlar. Yorumlara Xeyyam abiye mesaj gönderirseniz, selam gönderirseniz, Allah şifa versin dileklerinizde bulunursanız kendisine de okuyacaklarını ve onu sevindireceğimizi zannediyorum. Bilhassa Türk hıridarlardan orada Türkçe isimler görmek onun moralini artıracaktır diye tahmin ediyorum. Türkiye'de de izlendiğini bilsin. Buradan dünyanın değişik yerlerinden de kendisine selam gönderildiğini bilsin isteriz. Dediğim gibi bu videoyu çekmemize sebep olan sevgili takipçimize buradan çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz nostaljik bir video olacak arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Hadi adını da söyleyeyim. Yani adını söylemeyeyim de Meşet Baba ile Namık Karaçukurlu'nun bir videosu olacağının müjdesini vereyim. Belki tahmin edenler olacaktır. Çok popüler videolardan bir tanesi. Seveceğinizi düşünüyorum. Ee, onun çalışmalarına başladık. İnşallah bir an önce tamamlayıp sizlere ulaştıracağız arkadaşlar. Hızlanabilirsem de elimden geldiği kadar hızlanmak istiyorum. Haftada ikiye üçe çıkartmaya çalışmak istiyorum. Hayatımda bir takım şeyleri düzene sokmuş gibiyim şu anda. Öyle düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa, abone olurlarsa sevinirim. Meyhana ile kalın. Görüşmek üzere.